Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere Cronus Zen'in temel kullanımı ile ilgili kısa bilgiler veriyor olacağım. Hızlıca başlayalım. Kutusundan çıkardıktan sonra bir adet Zen parçamız var. Daha sonra bir adet denetleyiciye bağlayacağımız Type-C, pardon micro U S B kablomuz var. Bir adet programmer kablomuz var. Yan tarafına bağlamamız gereken ve bir adet de kons-, e, Zen'in arkasına takmamız gereken micro U S B kablomuz var. İlk olarak cihaz elinize geldiği zaman bilgisayara takarak yazılım güncellemesi yapmanız gerekiyor. Yazılım güncellemesi yaptıktan sonra da kullanımına geçebiliyorsunuz. Peki yazılım güncellemesi nasıl yapacağız? Parçayı alıyoruz. Küçük olan U S B her zaman arka tarafa takılıyor. Bu şekilde bağlıyoruz. Daha sonra U S B kabloyu, bu standart U S B ağızdır, sağ tarafına takıyoruz. Bu şekilde bağlantısını yapıyoruz. Şimdi iki tane U S B ağzını bilgisayara bağlayacağız ve bilgisayarda yazılım güncellemesi ve mod yüklemesini yapacağız. Evet, şimdi bilgisayara geçtik. Hemen buradan Google'u açıyoruz. Google'a şu şekilde yazıyoruz. Cronus Zen program indir. Daha sonra bizim P S web sayfamız bizim çıkıyor burada görmüş olduğunuz gibi. Buraya tıklıyoruz. Bizim P S web sayfasından burada programı indirmek için tıkla yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra Google Drive'a geliyor. Şuradan oka basıyoruz ve indirme işlemini başlatıyoruz. İndirme işlemi R A R şeklinde gelecek. İnme işlemi ben Internet Manager Download kullanıyorum. Siz sadece programdan indiriyorsanız şu tarafta gelecektir. Klasörü iki kere tıklayalım. Aç diyelim WinRAR dosyasını. Sihirbaz'a tıklayalım. İngilizcesi Wizard yazar. Son diyelim. Ve masa üstüne programlarımızı aldık. İlk önce Zen'in güncellemesini yapacağız. Bunun için içine giriş yapıyoruz. Buradan da C M Update Tools seçeneğine giriyoruz. Şimdi program açıldı. Böyle bir yazı geldi. Burada Cronus Zen'i ters çeviriyoruz. Cronus Zen'i elimize alıyoruz. Altında bir tane tuş var. Mavi bir tuş. O tuşa üç saniye basılı tutuyoruz. Elimizi çekiyoruz. Daha sonra bakın burada otomatikman drive'ı gördü. Eğer burada bunu yaptıktan sonra görmezse bilgisayarınızda sorun var. U S B drive'larında sorun var. Güncellemelerini yapıp tekrar deneyin. Eğer çözemezseniz başka bir bilgisayar kullanın. Burayı seçiyoruz. Daha sonra continue diyoruz. Begin update diyoruz ve güncelleme işlemini başlatıyoruz.
Güncelleme işlemi bittikten sonra Zen Studio'yu çalıştırıp program yüklemesi, mod yüklemesi yapacağız. Bu süre zarfında beklemeye devam ediyoruz. İşlem tamamlandı. Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi Cronus Zen'i iki tane kablo ile takmıştık. Arkasına, bakın sağ tarafına demiyorum, arkasına takmış olduğum kabloyu şöyle size bir fotoğrafla göstereyim. Şimdi kamera kaydı buraya giremeyeceğim ne yazık ki. Cronus Zen'imiz bu. Şöyle açayım. Şu arka kısmına takmış olduğumuz kabloyu bilgisayardan çıkartıyorsunuz. Sadece şu sağ tarafına takılı olan kablo kalıyor. U S B kablosu, uzun kablo. Bu program atmak için. Şimdi indirmiş olduğumuz dosyanın içerisinde Zen Studio diye bir program var. Tıklıyoruz, açıyoruz. Tamam diyoruz bu uyarıya. Next diyoruz ve Studio otomatikman güncelleniyor. Update diyoruz. Ben burada size temel kullanımlar hakkında bilgi veriyorum. Tekrar tekrar dile getirmek istiyorum bunu. Sevgili arkadaşlar, temel kullanım eğitimidir. Üstünde fazla bir şey isterseniz onunla ilgili özel programlama yaptırabilirsiniz bana. Şimdi açıldı. Device bölümüne geliyorum. Burada e, bağlantılarımız auto yapıyoruz. Eski bağlantı konnektörüne göre önemli değil. Şimdi ben burada daha önce ayar yapmıştım. Bunu bir reset atayım. Şöyle bir resetleyeyim, sıfırlayayım. Siz de açtığınızda sıfır olacak. Aynı bende de o şekilde görülmesi için bunu yapıyorum. Siz bunu yapmayacaksınız. Evet. Parçayı açtığınızda karşınıza gelecek. İnternetiniz olmak zorunda bilgisayarda. Buradan direkt programmer bölümüne geliyorum. Arkadaşlar modları buradan yükleyebilirsiniz. Hangi oyunu oynamak istiyorsanız onun modunu yükleyebilirsiniz. Ben F P S Master modunu sizlere anlatıyor olacağım. Bu modu böyle çekiyoruz, sürükleyip buraya bırakıyoruz. Bu F P S Master modu bütün F P S oyunlarda geçerlidir. Call of Duty, Rainbow, Battlefield, P U B G, Fortnite, Apex, Overwatch, aklınıza gelebilecek tüm F P S oyunlarda geçerlidir. Ama olur da siz mesela işte Call of Duty'nin kendi özel slotlarını kullanmak isterseniz daha başarılı şeyler yaptığını düşünebilirsiniz. Siz tutarsınız, atarsınız buraya, ayarlarını yaparsınız. Burada zaten bir sürü bunların ayarlarıyla ilgili parametreler var. Ben size burada F P S Master'ı gösteriyor olacağım. Bunu buraya yükledikten sonra sol tarafta yaza basıyoruz. Programlamasını bekliyoruz. Programlama işlemi bu şekilde devam ediyor. Burada hata verirse bağlantılarınızda sorun vardır. Sökün takın, baştan devam edin. Yeniden yapın. Bazen hata verebiliyor. Tam access yazdı burada. Başarılı. Şimdi parçayı sökeceğiz. PlayStation'a takıp ayarlarını yapmaya başlayacağız. Bir de klavye mouse kullananlar için burada bir e, ayrıntı girmek istiyorum. Klavye mouse ayarı nasıl yapılır? Klavye mouse'unuz öncelikle şöyle yapın arkadaşlar. Açın tarayıcıyı. Bilgisayarım biraz kasıyor.
Gelin buraya yazın Google'a. Deyin ki Cronus Zen hakkında her şey. Benim güzel bir makalem var. Bizim P S nokta com'da. Girin buraya. Giriş yaptıktan sonra burada Cronus Zen'in desteklediği klavye mouse takımları var. Her klavye mouse bu cihazda çalışmıyor verimli olarak sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bakın Cronus Zen ana özellikleri. Burada e, bilgiler var. Bu yazılım desteği var. Burada e, devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Aşağıya doğru evet bakın Cronus Zen hangi konsollar ile uyumlu? Cronus Zen hangi mouse ve fare ile iyi çalışıyor? Cronus Zen hangi lisanslı denetçiyle çalışıyor? Cronus Zen hangi klavye ile daha iyi çalışıyor? Şimdi bu kol, e, cihazı üreten firma diyor ki kardeşim bu cihazdan üst düzey performans almak istiyorsan benim sana önermiş olduğum bu mouse'ları kullanmalısın. Ben Logitech G beş yüz ikiyi kullanıyordum. E, alan birçok kişi de bunu kullanıyor. İnternette Letgo'da ikinci elini üç yüz elli liraya falan bulabilirsiniz. Onun dışında bu markalarda olabilir. Tavsiye edilen modeller bunlar. Klavye kullanımında tavsiye edilen klavyeler bunlardır. Bunlara lütfen dikkat edelim. Klavye mouse kullanan kişiler için bunu söylüyorum. Şimdi e, Zen Studio'muza geliyoruz. Burada e, sırasıyla Pulling kısmına tıklayıp M K mouse ve klavye setting'e giriş yapıyoruz. Buraya giriş yaptıktan sonra klavye mouse'unuzu taktıktan sonra burada klavye mouse'unuzla ilgili ayarları yapabilirsiniz. Mesela burada direkt Call of Duty ayarını seçip şuna tıka yaptığınızda Call of Duty ayarını otomatik olarak atayabilirsiniz. Daha sonra burada hangi tuşun ne yapması gerektiğiyle ilgili ayar yapabilirsiniz. Mesela burada ayarlarda X tuşu yani seçme tuşu R'ymiş ama siz bunu mesela P B yapmak istiyorsunuz. Buna bir kere basıp bilgisayarın klavyesinden bakın. Cronus Zen'e takılı olan klavyeden değil, bilgisayarın klavyesinden B'ye basacağız. Otomatikman B tuşu X tuşuyla yer değişti. Mouse'da ayar yapmak istiyorsak yine mouse'a girdiğimizde aynı şekilde burada da e, ne yapmak istiyorsak seçtiğimizde mesela şöyle tıkladığımızda buraya mesela mouse'un sağ tıklayacağım. Tak, buradaki karşılık bu oldu. Otomatikman bu şekilde tuş atamalarını yapabilirsiniz. Daha sonra hassasiyet ayarları. E, nişan almadan normal koşarken sağa sola yukarıya aşağıya hızlı dönmek için bu sensitive'i yükselteceksiniz. Nişan alıp scope açtığınızda hedeflere o zamanki hassasiyetinizin yukarı aşağı sağa sola hızlı gitmesi için de bunu yükselteceksiniz. Tabii bu ayarları yapmadan önce oynadığınız olduğunuz oyunlarda sensitive ayarlarını fullleyin. Ayarları gelip burada yakın, yapın. Burada da e, bazı senaryolarda mesela bunu bu şekilde bırakıp e, sağa sola ve yukarı aşağı dönüş hızlarını ayarlayabilirsiniz. Tepkiler. Mesela sensitive'i burada kırk dört bırakırsın. Nişan aldığında da altmış bırakırsın. Oynarsın. Tamam, fena değil ama biraz ağır kalıyor. Gelin burada X yukarı aşağı, Y sağ sol. Bunu yükseltirsiniz. Yapmış olduğunuz tepki parametreleri çok daha hızlı yapmaya başlar. Bu şekilde yaptıktan sonra buradan şu tıka basarız. Burada bekliyoruz, yazıyor. Yazdı. Buradan da şuna basarsınız. Export dersiniz. Ayarınızı arkadaşlar kaydedersiniz. Buraya yazarsınız mesela benim ayar.
Bu ayar kalsın. Klavye mouse kullanan arkadaşlar. Bunu kaydedin. Kaybediyorsunuz sonra sürekli sorun yaşıyorsunuz. Bunu kaydedin. Her zaman burada dursun. Bir şey olduğunda hemen yüklersiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra parçayı söküp bilgisayardan PlayStation'a takıp testlerinizi yaparak en doğru ayarları bulabilirsiniz. Burada vereceğim bilgiler bu kadar. Şimdi e, klavye mouse'u gösterdik. Mod yükledik. Şimdi bu moda nasıl ayar yapacağız? Hadi gelin bunu göstereyim. Şimdi buraya döndüğümüz zaman bir PlayStation'a bağlantı nasıl yapılıyor? Parçamız burada. Bu kabloyu söküyoruz. Programlama için kullandık. Bununla işimiz yok. Programlama yapacağımız zaman kullanacağız. Şu kablo kola takacağız arkadaşlar. Micro U S B bakın. Micro U S B. Bu kablo kola takılacak. Hemen açıyoruz. PlayStation'a takmıyoruz. Cihazın sol tarafına takıyoruz arkadaşlar. Sol bölüme. Bağlantıyı yaptık. Şimdi bu kablonun bu bölümünü de kola takıyorsunuz denetleyiciye. Bu bağlantı tamam. Şimdi küçük bir kablomuz vardı. Bakın şu kablo. Küçük micro U S B kablosu, küçük olan. Bunu da PlayStation'a takıyoruz. Ya da Xbox'a, fark etmiyor. Bunu da cihazın arkasına takıyoruz. Şimdi parçayı bakın burada otomatik geldi. Şuraya basıyorum. F P S modunu seçiyorum. Şimdi bu parçayı kolla kullanan arkadaşlar yapmanız gereken bu kadar. Sonra buradaki ayarları göstereceğim. Eğer ki klavye mouse'u kullanmak isteyen arkadaşlar varsa da bu bağlantıyı bu şekilde yapıyor. Daha sonra buraya geliyor. Klavyesini takıyor. üç saniye beş saniye bekliyor. Buraya mouse'u takıyor. üç saniye beş saniye bekliyor. Ondan sonra klavye mouse'u hareket ettirmeye başladığında, oynamaya başladığında PlayStation'da da çalışmaya başlıyor. Eğer buraya klavyeyi taktığınızda, buraya mouse'u taktığınızda, biraz beklediğinizde ikisinden biri çalışmazsa ya da hiç çalışmazsa, tepki vermezseler bu cihaza uyumlu olan klavye mouse takımını kullanmıyorsunuz demektir. O yüzden size göstermiş olduğum listeden uyumlusunu almalısınız. Şimdi klavye mouse'u da buraya taktığınızda varsayın. Klavye mouse'u da kullanan kişiler bunu hayal etsinler aklından. Buraya taktığımızı varsayın. Klavye mouse da burada duruyor. Sadece kolla kullananlar da bunu sadece kolla kullandığım olarak varsaysın. Şimdi geleceğiz atmış olduğumuz programlamanın nasıl kullanıldığıyla ilgili önemli bilgileri açıklamaya. Evet, kayda başlıyorum. Burada kameranın açısı biraz tuhaf gelebilir ama ekranı çok net alıyoruz. Önemli olan zaten burada bu ekranı net görmeniz. Şimdi denetleyiciyi alıyoruz elimize.
Evet, şimdi burada arkadaşlar bakın mod geldi. Koldan yapmanız gereken tuş kombinasyonu var. L iki tuşuna basılı tutuyorsunuz. L ikiye. Bakın burada da yazıyor zaten. Options tuşuna basıyorsunuz. Kolda bir analog titriyor. Bırakıyorsunuz. Bakın mod menü geldi. Giriş bu şekilde yapılıyor. Eğer ben basıyorum basıyorum girmiyor diyorsanız sökün bütün düzenekleri, baştan takın, yeniden deneyin. Daha sonra burada mod menü kısmına giriş yapıyoruz. Bakın burada her şey iyi kötü görülüyor. Hatta kamera açısını bir tık daha şöyle ayarlarsam çok daha iyi görünecek. Tamam. Şimdi bir numaralı mod. Bu modda e, enable yaparsanız ateş etme tuşu R bir ile R iki yer değiştiriyor. Ateş etme tuşları yer değiştiriyor. Bu işe yarıyor. Daha sonra geliyoruz iki numaralı moda. iki numaralı mod Rapid Fire modu. Yavaş sıkan silahların hızlı sıkmasını sağlıyor. Tek tek sıkan silahların bir anda çok seri ateş etmesini sağlıyor. Bunu enable yaptığınızda dört profil yapabilirsiniz. dört farklı silah için buraya ayar girebiliyorsunuz. X'e basıyorsunuz. Profil bir, bir numaralı silaha. Profil iki, iki numaralı silaha. Profil üç, üç numaralı. Profil dört, dört numaralı. Bu profillere istediğiniz silahları ayarlayabilirsiniz. Ya da burada Dynamic Fire yaparsınız. Bu sadece tek bir silahta aktif olur. Size kalmış. Burada mesela bir tane silah çok yavaş kurşun sıkıyorsa, çok hızlı sıkmasını istiyorsanız bunu düşürmeniz lazım. Atıyorum tek atan bir tabanca veya tek atan bir silah veya tek tek sıkan bir sniper. Bunu düşük yaparsanız çok seri sıkar. Bunu yükseltirseniz de yavaş sıkar. Burada ters algoritma var. Algoritmanızı siz oluşturabilirsiniz. Daha sonra mod menüye geliyorum. üç numaralı mod. Mod ikide ayarlamış olduğum atışın e, hangi atış profilinde aktif olmasını söylüyor. On fire yaptığınız zaman normal sıktığınızda da, no scope sıktığınızda da aktif olur. Scope açarak sıktığınızda da aktif olur anlamına geliyor. Daha sonra dört numara anti-recoil'a geliyoruz. Anti-recoil çok önemli. Ateş ettiğinizde silahınız böyle dağlara tepelere çıkıyor ya, onu ayarlamanızı sağlıyor. Burada Legacy R dört profili seçiyoruz. X tuşuna basıyoruz, koldan giriş yapıyoruz. Şimdi profil bir V var. Bakın solda V profil bir yazıyor. Bu silahın yukarıya aşağıya tepmesini ayarlıyor. Bir alt tuşa basıp indiğimde alt tuşla iniyorum. Şu alt tuşla. H profil, e, power profil H'ye geçiyorum. Power profil H'de silahın sağa sola gitmesini ayarlıyor. Şimdi ben profil birde e, yukarı aşağı ayarını yapacağım. Açın oyunu, ateş edin. Analoglara hiçbir şekilde dokunmayın. L ikiye basıp ateş edin. Silah yukarıya tepiyor. Burada gelin ayarı kırk yapın. Deneme yanılmayla her silaha özel ayar yapmanız gerekiyor. Her silahın ayarı özeldir. kırk yaptık. Daha sonra sağa sola kayması ile ilgili ya eksi iki üçtür ya da artı iki üçtür. Fazlası olmaz. Eksi iki yapıyorum. Profil birde bunu ayarlamış oldum. Şimdi yuvarlakta çıkıyorum. Tekrar giriyorum. Profil ikiye geldim. Şimdi profil ikinin V'si, profil ikinin H'si. Yine yukarı aşağı sağa sola. Atıyorum profil bire M P beşi ayarladım kafamda. Profil ikiye de A K kırk yedi yapıyorum. A K kırk yediyi de mesela geldim burada. O da daha çok tepiyor belki. elli yaptım. Sağ sol parametresini de H power'da sağ sol ayarını ateş ettiğinizde sağ sola sekmemesi için de kafamca artı eksi bir yaptım. Bunları daha sonra test edeceksiniz. Mesela atıyorum profil bir M P beş yapmıştık. E, ateş ettim. Baktım silah hala yukarıya doğru sıkıyor. Ateş ettiğimde yani dümdüz sıkmıyor. O zaman yukarıya doğru hala sıkıyorsa bunu yükselteceğim. Ama ateş ettiğimde baktım silah çok aşağıya doğru iniyor. O zaman bunu düşüreceğim. Bu şekilde dört tane profil var. Bakın profil bir, profil iki, profil üç, profil dört. Kafanıza dört tane silaha ayar yapabilirsiniz. Daha sonra burada sizlere önemli bir şey göstereceğim. Bu profilleri nasıl aktif edeceğiz? Yani bu profilleri yaptık tamam ama bu profillerde nasıl geçiş yapacağız? Burada önemli bir husus var. Şimdi kolu elimize alıyoruz. Kolu elimize aldıktan sonra burada L iki L bir tuşlarına basılı tutuyorum. X tuşuna basıyorum. Bakın profil bir aktif oldu. M P beşi ayar yapmıştık ya silah için. Bu şekilde M P beş. Şimdi M P beş silahını alacağım, ateş edeceğim, test edeceğim. Atıyorum M P beşten vazgeçtim. A K kırk yedi ile oynayacağım. L iki L bir yapıyorum. Yuvarlığa basıyorum. Profil iki oluyor. Alıyorum A K kırk yedi silahını oyunda seçiyorum. Ayarını zaten yaptım. Yukarı aşağı sekmesin diye oynuyorum. Aynı şekilde burada silahların tekli sıkmalarıyla ilgili yapmış olduğumuz ayarlarda bu profiller arasında geçiş yapıyor. Bilginiz olsun. Yani Rapid Fire yaptığınızda, e, atıyor. Eğer ki Rapid Fire ayarını kapatmak istiyorsanız ya da her profil için olmasın tek bir ayar olsun diyorsanız Dynamic Fire'a getirirsiniz. Rapid Fire'ı bazen kullanmak istemediğiniz zaman da nasıl kapatacağınızı göstereceğim. L iki L bire basılı tutuyorsunuz. Alt tuşa basıyorsunuz. Anti-recoil kapatıyoruz. Yukarı tuşa basılı tutuyoruz. Rapid Fire'ı kapatıyoruz. Alt tuşa basıyoruz. Anti-recoil açık oluyor. Yukarı basıyoruz. Fire mode açık oluyor. Bunu nasıl bir senaryoda kullanırsınız? Mesela anti-recoil, şey, Rapid Fire ayarı girmişsiniz. Tekli tabancada yirmi. Şimdi L iki L bir yukarı yapar da yaptık, kapattık. Karşınıza oynuyorsunuz mesela ana silahınızla. Bir anda silahınızın mermisi bitti, tabancaya geçtiniz. Hemen L iki L bir yukarıya yapıp Fire modu on yapıp silahı seri modu alabilirsiniz. Tı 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 diye sıkar. Daha sonra e, ana silahınıza geçtiğinizde Rapid Fire ana silahta olmayacağı için hemen L iki L bir yukarı yapıp onu kapatabilirsiniz. Bu şekilde kullanım parametrelerini yapabiliyoruz. Ve her ayar yaptıktan sonra L iki L bir yapıp profiller de bu şekilde bir, iki, üç diye aktif etmemiz gerekiyor.
Şimdi diğer adımları hızlıca göstereyim. Mod dört dedik, anti-recoiler. Mod beş disable kalacak. Bu e, bizim için önemli değil. Yukarıyı aşağıya, aşağı yukarı yapıyor. Mesela yukarı yapınca yukarı, aşağı yapınca aşağı gidiyor ya analog. Yukarı yapınca aşağı, aşağı yapınca yukarı gitmesini istiyorsanız bunu enable yapıyorsunuz. E, bu da bizle ilgili önemli bir ayar değil. Bununla da ilgili bir şey yapmanız gerekmiyor. Daha sonra burada aim assist'ler var. Aim assist yapmak istiyorsanız enable yapar. Polar der. Burada ayar girersiniz. L ikiye basıp nişan aldığınızda silahı hedefe doğru böyle titretir ve daha çok hasar vermesini sağlar. Disable dediğinizde kapanır. Daha sonra aim ups var. Bu da aynısını yapıyor. Biraz daha farklı parametrelerde titreme yapar. Shot modlar var. Zıplayarak ateş etmek isterseniz bunu açarsınız. Yere yatarak e, bir tık eğilerek ve yere sıfır yatarak drop shot atmak isterseniz bunları açabilirsiniz. Step and shot derseniz de atış ederken adam sağa sola sağa sola gider. Bunları da böyle gelip kapatabilirsiniz. Ve burada Step and shot ayarı soldan sağ mı sağdan sola mı gitsin onu ayarlıyorsunuz eğer onu seçerseniz. Daha sonra shot modları var. Ateş modu. E, atıyorum her atış modunda aktif olsun. Mesela şurada shot modunu jump yaptınız ya, zıplayarak ateş etme. Buraya diyorsunuz ki ben her ateş ettiğimde aktif olsun. Bunu A D S fire yaptığınızda sadece yakınlaşarak ateş ettiğinizde aktif olsun anlamına geliyor. Bunu da disable yapıyorum. Daha sonra burada Quick Scope modu var. Bu sniper için geçerli. L, e, R iki tuşuna bastığınızda e, ne kadar kısa sürede ateş edeceğini. Siz buna basıyorsunuz, kendi nişan alıyor ve bir süre sonra ateş ediyor. Bu sniper'da one shot atışlar için yapabilirsiniz. Steady Aim diye bir ayar var. Bu ayarda e, aim ile ilgili bir stabilizasyon yapıyor. Ben çok kullanmıyorum. E, burada tekrar otomatik ne varmış bakalım. Bunlar da benim çok kullandığım şeyler değil. Açık konuşmak gerekirse çok kullanmadığım şeyleri sizlere söylemiyorum. İşinize yarayacak şeyler değil. Otomatik koşma, otomatik işte flash grenade atma, ondan sonra otomatik ateş ettiğinizde info veriyor, çubuk atıyor. Bunlarla ilgili bir işimiz yok. Turbo butonu ayarlayabiliyorsunuz. Ee, butonlar daha hızlı tepki veriyor. Daha sonra otomatik can verme. Bunlarla ilgili hiçbir şey yapmıyoruz, yapmıyoruz, yapmıyoruz. İşimiz yok. Hah, Hair Trigger. Bunu enable yaptığınızda bütün tuşlarda turbo modu aktif oluyor. Siz bir tuşa dokunduğunuz anda normalinden çok daha hızlı tepki vermesini sağlar oyunlarda. Ve bu da size birebir V S'lerde ama yakın mesafelerde, bakın uzak için değil, yakın mesafelerde çok etkili bir e, atak yap, yapmanızı ve zarar vermenizi sağlar. Daha sonra burada da sensitive ayarı var. Eğer sensitive ayarlamak isterseniz analog hassasiyetini buradan da ayarlayabilirsiniz. Onun dışında burada benim anlatacağım başka bir şey yok. Bu ayarları yaptıktan sonra direkt oynayabiliyorsunuz. Klavye mouse kullanan arkadaşlar da aynı bu şekilde kolla ayarlarını yapıyor. Daha sonra kolu böyle alıyor, masaya koyuyor, bırakıyor. Klavye mouse'uyla tıkır tıkır oynamaya başlıyor. Dostlar, anlatacağım temel ayarlar bu şekildedir. Bunun dışında profesyonel olarak özel ayar isteyen olursa ücreti karşılığında benimle yardımlaşabilirler. Bizim P S kanalından benim anlatacaklarım bu kadar. Vakit ayırdığınız için, videoyu da bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.